Görüntü de geldi. Katırlara da bakacağız birazdan.
Tamam.
Niye şimdi konuştunuz?
Bu süreç içerisinde işte bir kere Genelkurmay Başkanı'nı bilgilendireyim diye demin herhalde bahsetmiştim. Arada mı bahsetmiştim? Genelkurmay Başkanı'na evet ben bir dosya hazırladım Dağlıca olayıyla ilgili neyi nasıl oldu filan diye. 12 Eylül 2008 tarihinde ya da 11 Eylül ya da 12 Eylül ben o dosyayı Genelkurmay'daki ilgili daireye göndermek için önce daireye telefon ettim. Hatta yanımda Afyon'da o anda birinci sicil amirim olan kişi vardı. Dedim ki böyle böyle basında bazı yanlış haberler çıkıyor. Tabii basında bilmediği için duyduğunu yazıyor. Doğru bilgilendirmek adına kamuoyunu şunları dedim anlatalım. Mesela benim düğünde olduğum el bombalarının toplandığı falan gibi böyle aslı astarı olmayan şeyler. Bize Genelkurmay'daki o ilgili kişinin verdiği cevap bu bilgilendirme bizim ihtiyacımız yok şeklinde. Yani dosya veriyorsun, yok gerek yok, biz her şeyi biliyoruz. Biliyorsan açıkla. Yok o da olmuyor. Bu bakın itibarsızlaştırmanın bence birinci aşamasıdır. Bilerek yapmış olmayabilirler ama itibarsızlaştırıyorlar. Çünkü ben düğünde, düğün, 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 habire düğün.
Şimdi bakın bir şey okuyayım size tam bununla ilgili.
Evet.
Dağlıca'da şehit olan Astsubay Çavuş Soner Özübek'in ablasıyım. Konuğunuz olan zata soracaklarım var. Lütfen sorar mısınız?
Hı hı.
Dağlıca'da büyük bir baskın olacağı günler haftalar öncesinden biliniyorken, kendi yetkileri kapsamında yapabileceği birçok şey varken neden görevini yerine getirmedi? Devam ediyor. Benim kardeşim 4 aylık astsubayken katırlarla giriş yapan hainlerin toplandığını, müdahale edilmesi gerektiğini söylerken neden kendileri vur emri vermedi, bırakın geçsinler dedi. Bu istihbarata rağmen o gece neden taburun başında değildi de düğüne gitmişti? Düğünü söyledin zaten. El bombaları neden toplattı? Timlerin olması gereken sayısını neden yarı yarıya indirdi? 8 vatan haini neden bizi hayatımız arasına soktu? Kısacası bu adamlara neden çanak tuttu?
Şimdi bu kardeşimiz de tabii bu soruları sormakta haklı. Biz de burada oturduk. Olaydan 4 yıl sonra kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. İşte benim 11-12 Eylül 2008'de söylediğim bu bilgilendirme yapılsaydı bu kardeşimiz taze taze, hatta daha önce bu tür haberlerin doğru olmadığını öğrenmiş olacaktı. Hatta yani
Siz baskından 2 gün önce düğündeydiniz değil mi?
36 saatti.
36 saat.
Evet. O da yani dediğim gibi 1 saat filandı. Her neyse neden bir değerli kardeşim, size de söylüyorum, size de telefon numaramı vereyim, siz de arayın beni, size de anlatayım. Yani bunlar doğru değil. Ben o dediklerinizin tabur imkanlarıyla yapılacak olan hepsini yaptım. Ben şimdi size diyebilir miyim ki elinizde 10 bin lira var, gidin bir tane şey alın, Boğaz'da villa alın. Yani babanızdan para almanız lazım mesela onu yapabilmek için. Onun gibi yani üst komutanlık desteği gerekiyor öyle şeylerde. Şu katır görüntüsü çok karakteristik bir örnektir. Ben şöyle müsaadenizle kalkıp göstereyim.
Tabii buyurun. Ben de geleyim yanınıza.
Şimdi burası Keritepe, şu bulunan yer.
Evet. Ama orada basamak var.
Pardon. Yani şurası Keritepe oluyor.
Evet, şu üçgen, şurası.
Evet, biraz da biz yaklaşınca şey oldu.
Yaklaşınca tabii netliği kayboluyor.
Tam şurada bir Y şeklinde bir üçgen olması lazım.
Evet, evet, evet.
Ben tam göremiyorum. İşte bu sınırdır.
Evet.
Adamlar şuradan bir yerden giriyorlar. Tam şu sınırın orada üçgen
Oradaki katırı nasıl görüyorsunuz peki? Dürbünle mi?
dürbünle, Nikon dürbünle denk gelirse görüyorsunuz o da.
Aha.
O ağaçların, meşelerin arasından geçiyor. Bir parıldama oluyor, yansıma oluyor veya çok dikkatli o anda gözetleyici oraya bakıyordur. O anda katır sadece bir dakika süreyle veya ne bileyim 30 saniye süreyle bir anda görünüyor oradan. Tam olarak şurası işte tam şu noktada. Bakın şöyle şuraya doğru geçerken görüyor. Sonra bu tepenin arkasını dolaşıyor.
Aha.
Nereye gittiğini bilmiyorsunuz ondan sonra.
Orası Irak sınırı.
Evet, ya hayır, artık Türkiye'ye girdi de bizim arkamızdan yan tarafımızı dolaşıyor yani.
Türkiye.
Şimdi gidebilir, başka bir yere de gelebilir.
Yani buraya da gelebilir, başka bir yere de gelebilir o katır.
Hatta ben tabii giriyorlar.
Ama girdiklerini görüyorsunuz ve biliyorsunuz.
Şimdi tabii bunlara girmelerinin Allah bilir Aktütünü mü basmaya gidiyorlar, bize mi geliyorlar filan. Ben onu şöyle hesap ediyorum tabii.
Siz bunların hepsini rapor ediyorsunuz ama yukarıya.
Çok net yani ettiğim. Ben şimdi buradan Asteğmen Mehmet Bozkuş'un önerdiği şekilde buradan askeri kaldırıp 20-30 kişi ta o noktaya nasıl gönderir?
Orası birkaç kilometre.
Evet. Yani ben gidiyorsam koskoca Dağ Komando Tugayı var. 5 de burada. Hadi bakalım o gitsin, gidebiliyor mu? Ya o gidemiyor yani. Veya o başka yerlere gidiyor, ne bileyim bilmiyorum ama ben oraya bakın, ben şuraya şu zemin noktasına, yani bu tepeden adam aşağı iniyor, şuradan yukarı çıkıyor. Bak bu kadar. 13 saat serumunu içerek geldi çocuklar. Yani öyle görmeden bilmeden göndermedi. Ya ben niye göndermeyeyim? Yani taburum saldırıya uğruyor. Bu kadar adım şey çıkıyor. Bu kadar.
Peki oralara mesela böyle tedbir amaçlı top ateşi falan olamıyor mu?
Evet atıldı. Hepsi atıldı.
Atıldı.
Atıldı. Raporları var. Hepsinin her şey belli. Yani bütün taburu biliyor atıldığını. Ha bana şimdi o bırakın bırakın geçsinler filan lafı şu. Katır giriyor, çıkıyor. Ben süre hesabı yapıyorum. Mesela katırlar girdi şimdi 6 katır. Dedim ya ama böyle elini kolunu sallaya sallaya falan girmiyor. Bugün Sayın Şamil Tayyar da aynı şeyi söyledi. Tel örgüye kadar gelmişler. Hayır öyle bir şey yok. Tel örgü falan yok ki zaten bize. Oradan katır mesela bir dakika göründü diyelim. Sonra ben onun dönüşünü bekliyorum. Elbet çıkacak bu. Bakıyorum 5 saat. Ha, 5 saatse demek ki Oramartepe'ye gitti dönüyor. Hesap ediyorum onun ne kadar gideceğini. Ha, bir katır bir doçka taşır. Oramartepe'ye demek ki bir doçka gitti bugün gibi. 10 saatse ha, demek ki o zaman öbür tepeye 2522 raklım tepeye mesela örnek olarak söylüyorum. Bu şekilde hesabını yapıp adamların doktrin şablonunu, işte durum şablonunu çıkartmaya çalışıyordum kendi kendime. Yani benim göndermediğimin gerekçesi budur.
Şeyi soruyorlar, boynunuzdaki muska mı? Revşem mi?
Ha,
Dua Ne? O hep var mıydı?
Efendim?
O...
Bu hep yoktu. Son zamanlarda takıyorum.
Niye?
Yani son zamanlarda derken yıl olarak son zamanlarda, son böyle 3-5 gün içinde değil. İnanç işte yani takıyorum.
Hidayete mi erdiniz?
<laughs> Ben zaten neyzenimdir. Bunu kimse bilmez.
Ha.
<laughs> Davul çalarken gösterdiler. Askerlerimize çok ney de çalmıştık. Onu göstermediler. Evet.
Yani tasavvufa yakın mısınız o anlamda?
Ailecek bizim o yönlerimiz biraz kuvvetlidir. Babamın özellikle.
Paşa babanızın da.
Babamın çok kuvvetlidir. Evet.
2 dakika mı kaldı hocam?
Neden şimdi konuştum?
Evet.
Hı.
Sorulara da cevap verdiniz.
Evet, şimdi bu ordudan atılma kararının kamuoyunda yaratacağı ilk algı, ha demek ki pislik olan buymuş.
Sorular da bitmek bilmiyor.
Evet, yani o kadar rapor gönderdiğimiz hiç kimsede bir şey yok. Pislik olan buymuş. Artık konuşmam gerekiyordu. Yani zaten önceden ben subaydım, zaten konuşamazdım ama kendi makamlarımı bilgilendirdim ben sürekli. Ha, bilgilendirmediğimi söylüyorlarsa 11-12 Eylül 2008'de ben gönderdim Genelkurmay'a yazıyla, dilekçe. Ha, belki bulamazlar bugün ama gönderdim yani.
Peki mesela şey de iddia edildi. Ramazan Yücel'in askerler arasında bu baskından önce de PKK lehinde konuşmalar yaptığının bilindiği. Doğru mu bu?
Evet, öyle birçok asker o şekilde ifade vermişti.
Peki mesela siz bilsem oraya yollamaz mı? Bu askerler arasında bu konuşulurken siz nasıl bilmiyorsunuz bunu? Ya da niye kimse bilmiyor bunu?
Şimdi askerler kendi aralarında bu tür şeyleri konuşuyorlar. Önemsemiyorlardı demek ki askerler. Yani Ramazan'ın onlarla dalga geçtiğini veya biraz da Ramazan'ı askerler biraz soğuk bir kişi olarak bilip yani çok fazla samimiyeti yoktu birçok askerin Ramazan'la. Biz öyle öğrendik yani.
Peki Dağlıca'da teröristler ne kadar kayıp verdiler?
Ha, güzel. Bizim bizzat gördüğümüz, vurduğumuzu gördüğümüz 36 kişidir. Bizim bizzat gördüğümüz. Evet. Kobralar o gece dere yatağından kaçmakta olan bir 10 kişiyi havadan vurduklarını söylediler. Hatta ben bizim askerler bulunamayınca sabahleyin o 8 kişi eyvah dedim, biz bizim askerleri vurduk herhalde filan.
Değil mi vurduk acaba?
Neyse öyle çıkmadı. Sonra Kobraların gece büyük bir partisi oldu yani. O partide neler oldu? Kaç leşleri, kaç zayiatları vardı? Kan izleri, man izleri, bir sürü şeyler var. Şimdi, efendim?
Ölüleri bırakmadılar mı peki orada? Ölülerini bırakmadılar mı orada?
Bırakmadılar. Çünkü neden? Bizim zamanımız olacak mı? Bu konuyu mutlaka konuşmak lazım. Yani bu eylemin ana stratejisi neydi?
Neydi anlatıyorsunuz? Çok az vaktimiz var ama hemen anlatırsanız.
Neydi? Ana stratejisi uzun süreli, Taburu tamamen kaldırıp uzun süreli geriye çekilme ve izleri yok etme imkanı da sağlayacak uzun süreli bir eylem. Yani askeri mantığı bunun üzerine kurulu. Planlama mantığı. Ha, siyasi olarak da işte hükümeti zor duruma düşürmek şudur budur. Herkes kendine göre inandığı bir senaryo geliştiriyor. Bu arada
Yani ne demek bu dediğimiz?